Ne haber arkadaşlar? Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Rastgele bir oyun buldum, Among Us. Neyse şimdi girelim. Hadi. Anladık anladık. Public. Hangisini ya? Buna girelim. Kerest. Ya katil imposter alırız. Selam kardeşler. Ben geldim. Bin turuncu mu olsam? Aa, buradakiler güçlü. Ha. Tamam. Ben bunu yapacağım. Turuncuyu kaptılar. Benim şey. Buradan alayım, şunu alayım. Göz olarak bunu alayım. Hayvan olarak bir şey yok. Neden bu anlamadım. Bu da yok, şapka. Şapka bu olsun. Güzel oldu ha karakter. Astık herhalde. Babanın dönüm hayat. Başlıyor. Hadi başlasın gari. Başlıyor aynen. Bakalım ne olacağız. Hadi. Ah be. Impostor alamadım. Oyun değişmiş ha, bayağı kasıyor. Bazı oyuncular çıkıyor oyundan nedense. Ben şu Christman'dan korkuyorum bak. Ha bir. Anam. Ne oldu? Katil oyundan çıktı ya. Giyim kontrol. Bir daha. 4 kişi olmuşuz. 5 kişiyiz. Neyse. Hadi az sonra gideceğiz. İlk elden yaratık çıksa ama olsun.
Hadi ya bir başlamadı. Ben videonun burasını keseyim arkadaşlar. Her videoda kesiyorum ama ben sizi çok bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar az önce beynimi yediler valla. Oyuna gidiyormuşuz, tablet kapandı zannettim. Saçım havaya kalkıyor nedense. Neyse. Şşş, bebeğim. Hadi imposter. Ben böyle oynan. Neyse ilk elimiz zaten. İkinci elimiz. Başladı sadece defans değilmişiz. Beni takip etmesin vallahi beni yer bu. Selam kardeş. Imposter buraya girmemiş. Kameralardan izlesek mi bir şey? Katil security. Security. Ben şunlardan şüpheleniyorum. Tehlikeli geliyor bana. Görev var mı? Elektrik odasında var. Selam kardeş. Elektrikler kesilmiş. Benzin bidonu. Ne oluyor lan? Oo, bayağı kastı arkadaşlar. Oy, katil buradan gitmiş. Katil moruk kesin. Katil şu anda defensör olabilir. Şu an kimse ölmedi. Katil o diye düşünüyorum. Yaptık bunu da. Başka navigasyon odasında var. Katil buralardan gitmiş. Bu. Admin odasında var. Tane de. Ondan sonra Medbay'da var. Ondan sonra da benim görevler bitiyor acı. Ha bu mu? Çok basit bu ya. Ha bir şey bastı. Christmas gitmiş.
Bana kim verdi? Bana kimse gitmedi. Bakın arkadaşlar. Güzel oynayın. Ben şu manyak perden korkuyorum bak. Şu tarihi gidecek. Bak. Medbay'da admin odasındaki görevi yapamadım bak. Bunların yüzünden. Admin odasına ben geçtim mi? Ha, geçmemişim. Tamam, admin odasına doğru gideceğiz. Kardeş, buradan yaratık geçmiş. Ya bir basmayın ya. Kimse ölmemiş. Allah Allah. Chat'e İngilizce bir şeyler yazın bari.
Of, son bir bu elde bitsin de gari. Videoyu bitirelim. Oy. Edge Yots gidiyor. Kardeşim. Allah rahmet eylesin. Imposter mı? Değilmiş. Ah, bir imposter olamadım, ne oluyor lan? Onlarla ne yapıyor lan? Korktum ben. Admin bir görev rahat. Ama biri öldü.
Sen bulaşıkları yıkayacaksın. Oturuyor musun sen?
Ok.
İyi mi?
Ok diyorum anneanne. Ok ok.
Okey.
Evet ok.
Ok. Oldu. Ok oldu. Okey oldu. Öyle mi?
Obo imposter çıktı adam. Level 2. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.